Evet, mübarek Ramazan ayı rahmetiyle, bereketiyle, muhabbetiyle yaklaşırken siz değerli hemşehrilerimizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah tüm insanlığa ve İslam alemine hayırlar getirir. Bu başımızdaki bu beladan, musibetten bizleri tez zamanda kurtarır inşallah. Evet, Ramazan dendiği zaman genelde aklımıza eski Ramazanlar gelir, eskimeyen Ramazanlar gelir. Özellikle çocukluk yıllarımızdaki hafızalarımızda kazınan hatıralarıyla birlikte gelir. Ramazan dendiği zaman sıcak yaz günlerinde çocukken tuttuğumuz o oruçlar gelir. Zorla tuttuğumuz akşamı, iftar, e, iftarı dört gözle beklediğimiz e, Ramazanlar akla gelir. Tabii o zaman büyüklerimizin teşvikiyle e, oruç tutmaya çalışırdık. Çocuk aklımızla bu işin kutsallığına inanırdık. İlk zamanlar veya zaman zaman işte yarımşar gün veya gün aşırı e, tutardık. Bizi öyle alıştırırlardı. Ramazan'ın ilk günü, ortasındaki günü bir de son günü tut yeter derlerdi. Orucumuzu satın alırlardı bizleri oruca e, alıştırmak için. Aslında bu e, çocuğun eğitimi noktasında önemli bir e, ayrıntı. Buna dikkat etmekte fayda var. Ramazan gelmeden önce bütün evlerimizde Ramazan'ın heyecanı, muhabbeti başlardı. Temizlikler yapılırdı. Herkes kendi evinin en ücra köşesine kadar o mübarek ayı temiz karşılamak amacıyla temizlikler yapılır e, ve gıda teminleri yapılırdı. Ramazan'da yemek yapılacak olan malzemeler temin edilir ve Ramazan başlardı. Ramazan başladıktan sonra e, komşuluklar daha fazla artardı, ikram daha fazla artardı, misafirlikler daha fazla artardı. Boş kalan sofra olmazdı. Mutlaka insanlar sofralarına e, misafir almak isterlerdi. E, dolayısıyla hiçbir evin e, misafirsiz geçen iftarı olduğunu düşünmüyorum. Her ev buna çok dikkat ederdi. Mübarek Ramazan ayının feyzinden, rahmetinden daha fazla istifade edebilmek için gayret ederlerdi. Bu vesileyle oruçlu olan insanlar kötü söz söylememeye, insanları kırmamaya, yalan söylememeye gayret eder.
Bunun tam aksine iyilik yapmaya, sokaktaki hayvanlara, uçan kuşa kadar iyilik yapmaya, iyiliklerini arttırmaya çalışırlardı. Bu yüzden diyoruz ki Ramazan'ın rahmeti, bereketi, feyzi sizlerle olsun. İnşallah önümüzdeki Ramazanlar da bu şekilde muhabbetle geçer, insanların dostluğuyla geçer. Tabii gün içerisinde özellikle çocukken zoraki iftarı gözleyerek geçen bir Ramazan günü olurdu. Özellikle sıcak yaz aylarında gölgeyi böyle yana yakıla arardık. Ee, Zaman zaman özellikle ikindiden sonra, iki, öğleden sonra ikindiye doğru mendillerimizi ıslatır başımıza koyardık. Boynumuza koyardık ki o ıslaklıkla hararetimiz, susuzluğumuz birazcık giderilmiş olsun. Evimizde tulumbalar vardı. İyi hatırlıyorum. Güzel, keyifli günlerdi. Tulumbalardan su çeker, kovalarla kardeşimizle birbirimize dökerdik. Üzerimize pijamalarımız olurdu. Birbirimize su dökerek ıslatır, serinlemeye çalışırdık. Aynı zamanda eğlenirdik. Tabii Ramazan e, iftar yaklaşınca sofra kurulur. O açlığın vermiş olduğu hisle e, sofradaki bütün yemekler ne olursa olsun çok lezzetli, çok çekici gelirdi bize. E, Allah'a hamdolsun oruçlarımızı açardık, yemeklerimizi yerdik, muhabbetle sonunda büyüklerimiz duasını da yapardı. Ondan sonra akşam namazını kılar ama teravih namazına hazırlanırdık. Teravih namazında ayrı bir özelliği vardı, ayrı bir keyfi, hareketliliği vardı. Özellikle çocukların çocukça yaşadığı Ramazanları, çocukça teravihlere hazırlanmaları apayrı bir keyif verirdi. Arkadaşlarımızla bir araya gelirdik. İlk zamanlar babamız, amcamız bizi alıştırdı, camilere götürdüler. O adabı bize öğrettiler. Daha sonra arkadaşlarımızla bir araya gelerek camilere gitmeye başladık. Kendi başımıza gittiğimiz e, namazın, teravihin bize verdiği özgüven çok daha farklıydı. E, bu teravihlerin böyle keyif verici yanlarından bir tanesi de her akşam bir camiye gitmeyi adet haline getirmiştik. Adeta daha fazla sevap kazanırız hükmüyle camilere giderdik. E, o zamanlar e, ortaokul yıllarında bir abimiz bize ön ayak olmuştu. İlahi ekibi kurdurmuştu bize. İlahiler ezberlemiştik ve her akşam bir e, camiye gider, e, imamından, müezzinden önceden izin istemek şartıyla e, teravih kılarken dört rekatta bir ilahiler okurduk. Ben de o gruptaydım. O, o zevki, o keyfi e, unutamam. Hakikaten güzel günlerdi. Bunu özellikle antiparantez belirteyim. Değerli büyüklerimiz, Ramazan'ın feyzini, bereketini yaşarken bunu çocuklarımızla birlikte yaşarsak, çocuklarımız büyüdüğünde de kendinden sonrakilere yaşatır. Evet, teravihi kılardık. Zaman zaman teravihte uykumuz gelirdi. Hatta son vitir namazında çoğu e, <laughs> bizler şaşırırdık. Kimi eğilir, kimi kalkardı. Onun da ayrı bir e, keyfi vardı.
Teravihten sonrasını iple çekerdik. Teravih esnasında uykusu gelen bizler teravihten sonra cin gibi olur sokaklara giderdik ve bu sefer keyif verici oyunlarımız olurdu. Özellikle küçükken, çocukken sokak lambası fazla yoktu. Ee, saklambaç oyunlarını oynardık. Efendime söyleyeyim çırçımba oynardık, körebe oynardık. O Ramazanca ve çocukça oyunların keyfini Ramazan dışında almamız biraz zordu. Çünkü günü oruçla geçirmiştik. E, teravih namazını da kılmıştık. İbadetlerimizi yapmış olmanın verdiği huzurla oyunlarımızı da oynardık. Hatta zaman zaman gecikirdik, evden bizi aramaya çıkarlardı. Mutlaka sahura kalkardık Ramazanlarda. Mutlaka sahura kalkardık. Çünkü o e, Ramazan orucun bir e, neredeyse şartlarından biriydi. Hazreti Peygamber Efendimizin de tavsiyesi var bu konuda. Sahura kalkardık ama envai çeşit yiyeceklerimiz yoktu. Benim en çok sevdiğim laf aramızda san ayağı vardı. San ayağını somona sürüp çayla içmek benim için çok leziz bir yemekti. Hiç unutamam. Ramazan yemeği dendi mi sahurda bu akla gelir. Tabii aile efradı başka yemeklerde yerler ama ben onu çok severdim. Sahura kalkımız, kalkışımız özellikle biz çocuklar için zor olurdu. O uykunun en tatlarında kalkmak, mızmızlanarak kalkardık. Ama sağ olsunlar, Allah razı olsun büyüklerimizden bizi kaldırırlardı. O sahurun e, feyzinden, bereketinden de istifade ederdik. E, yemeğimizi yerdik ve yatardık. Ertesi sabah kalkar, okulumuza gider veya işimize giderdik. Efendime söyleyeyim derken Ramazan yaklaşırdı. Bu arada e, ilk on beş gün teravih, Ramazan'a hoş geldin muhabbeti havası vardı. Son on beş gün Ramazan'ı uğurlama havasına girerdi toplum, camiler, evler. E, hatta minarelerde kasideler okunur. Baştan merhaba e, ya şehir Ramazan, sonunda da elveda ey Ramazan diye. Hatta Ramazan'ın uğurlanışında bir hüzün, bir manevi hüzün yaşanırdı. Büyüklerimiz de hissederdik. Bunu da bize hissettirirlerdi. Son akşam teravih uğurlama dedikleri, hani asker uğurlama derler ya, böyle heyecanla, muhabbetle herkes bir araya gelir. İşte o zaman da teravihi uğurlarken bütün camiler tıka basa dolar, dışarılarda namazlar kılınır, dualar, kasideler derken Ramazan'ın finali çok güzel bir şekilde yapılırdı. Ee, ve insanların içi o ibadeti yapmış olmanın verdiği huzurla dolardı. Ve namazın çıkışında, caminin çıkışında insanların birbirine muhabbetle bakışı, muhabbetle yaklaşımı görülmeye değerdi. İnşallah o günleri yeniden yaşarız. Evet, ondan sonra Ramazan bitirdik, bayrama kalkacağız. Tabii bayramdan önce büyüklerimiz bize bayramlık alırdı mutlaka.
Bayramlık derken herkesin aklına böyle tepeden tırnağa giyecek akla gelmesin. Kimi sadece bir tıkırla bayramı geçirirdi. Kimi bir çorapla, kimi pantolon gömlekle. O ailenin hükmü neyse ama mutlaka bayramda bir yeni şeyi giymek şartını koşardı aileler kendi kendilerine. Mutlaka bayram geldi, bir çorap dahi olsa yeni bir şey giyilmeli denirdi. İmkanlar ölçüsünde yeni giysiler alınırdı. Bak tabii biz çocuklar çocukça sevinir. O e, bize alınan giysiler artık neyse heyecanla kucaklar, saklar ve bayram sabahını iple çekerdik. Bayram bizim için harçlık demekti, güzel yeni giysiler demekti. Bayram sabahı sağ olsun babam, amcam, rahmetliler e, bizi e, bayram namazına götürür ve oradan da e, mezarlığa, büyüklerimizin mezarlarını ziyarete götürürdü. Tabii bayram namazını kıldıktan sonra, camiden sonra bütün cemaat bayramlaşıyor. Şimdi pek yok sanırım şehirde, özellikle köylerimize var. Mutlaka o cami cemaati ilk bayramlaşmamızı bayram namazından çıkışta yapardık. Sonra mezarlığa gidilirdi, ziyaretler, dualar yapılırdı. Mezarlıktaki e, hemen hemen herkes Kur'an-ı Kerim okumayı bilirdi. Bilmeyenler orada e, gezen çocuklar olurdu, öğrenciler olurdu, onları okuturdu. Ve o görevi de yapmış olmanın verdiği huzurla herkes evine dönerdi. Bayramlıklar giyilirdi ve her evde ağır yemekler yapılırdı bayramın ilk sabahı. Ailenin büyüğünün evinde toplanılırdı. Büyük kimse, dede, amca, baba kimse, o küçükler onun evinde toplanır, bayram yemeği yenir. Genellikle kızartma, kuru fasulye, pilav yemekler, ağır yemekler o zamanlar yenir. Çaylar içilir, eller öpülür ve çocuklar harçlıklarını alır ve herkes dağılır, eşe dosta bayramlaşmaya giderdi. Biz misafirlerin gelmesi için dua ederdik. Çok gelsin derdik Allah'ım çocukken. Çünkü ne kadar çok misafir, o kadar çok harçlık demekti, o kadar çok muhabbet demekti. Sağ olsunlar, Allah eksikliklerini vermesin, gelen her misafirde mutlaka bir şekilde harçlık verirlerdi. Harçlığı aldıktan sonra bitmezdi tabii iş. Bunun harcanması vardı. Sokağı iple çekerdik. Genelde büyüklerimiz pek bırakmak istemezlerdi. Olur ya, çocuğuz bizler. Olur olmaz şeylere harcarız, yaramaz şeylikler yaparız diye. Ama giderdik mutlaka. Ee, kiralık bisikletler binerdik. Rahmetli Ziya emmimiz vardı. Sıratut'ta üç tekerlekli bisikletlere kiraya verirdi. Tabii iki tekerlekli vardı da biz bilmediğimiz için üç tekerlekli binerdik. Ee, dönme dolabın olduğu Luna Park'la, küçük Luna Parklar olurdu. Oraya gider harcadık. Bakkaldan e, yasa özellikle Eskimo almak ayrı bir hazdı bizler için. Leblebi alırdık. Çok fazla alınacak çeşidimiz yoktu şimdiki zamanlarda. O bayram, o harçlığı kendi kendimize, kendi irademizle harcam, harcamış olmanın verdiği bir özgüven, bir huzur vardı bizlerle.
Evet, e, yani Ramazan'ı, bayramı anlatmak, e, anlatmakla bitirecek şeyler değildi. Ramazan demek e, Kur'an demekti, teravih demekti, namaz demekti, ibadet demekti. Bunu yaparken de o maneviyatı herkes kendi yaşı ölçüsünde yaşamaya çalışır, yaşatmaya çalışırdı. Mukabeleler okunurdu. Her evde mutlaka okunurdu, mutlaka aşağı yukarı her evde Kur'an-ı Kerim bilen olurdu. Buna rağmen yine de hafızlar getirilir. Ee, Kur'an okumasını bilmeyen evler de dahil, evlerde her gün birer cüz okunarak Ramazan'ın sonunda hatimler yapılır, dualar yapılırdı. İnşallah o e, feyizli, bereketli, rahmetli, Kur'an'la ibadetle geçen o e, Ramazan ayını yeniden yaşarız inşallah. Oruç tutan, tutmayan herkes o Ramazan'ın havasına girerdi. Oruç tutmayanların kim olduğunu diye sorarsanız bana ben bilmezdim. Oruç tutmayanlar tutmadıklarını göstermez, tutanlara saygı gösterilirdi. Kahveler, lokantalar kapanırdı ve yiyecek olan insanlar, hastalar dahi gizlice yerdi. Kimse bilmezdi. Saygı, sevgi üst düzeydeydi. Tekrar o muhabbetli günlere, o feyizli, bereketli günlere ulaşmak dileğiyle hepinize e, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.